Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yaz geldi, sıcaklar arttı. Bir sorun daha fazla böyle bize sorulmaya başladı. Daha doğrusu ben bu sorunu üç yüz altmış beş gün altı saat olan bir sorun olarak görüyorum ama kardeşlerimizden şöyle bir soru geliyor. Abi ben bir erkek veya bayan kardeşimiz soruyor. Ben biliyorum, ben bir erkeğim diyelim ki, haram olduğunu biliyorum, bir bayan haram olduğunu biliyorum ama yani bakmamakta dayanamıyorum, sabrım yetmiyor. O anda biliyorum haram olmasını ama dayanamıyorum ama bakıyorum sabrım yetmiyor diyor. Kardeşim, bir bayan kardeşim de bunu diyebiliyor. Kardeşim ben şöyle diyorum, şeytan müthiş bir oyun oynuyor. Ama öyle bildiğimiz oyun değil, taktiksel bir oyun bu. Bu taktiksel oyuna karşı Bediüzzaman Hazretleri de çok müthiş bir anti taktik yapıyor. Ve gerçekten sabrımızı nasıl kullanacağız? Evet, o anda harama bakma noktasında nasıl harama bakmamalıyız? Müthiş bir taktik sunuyor ve en başında şeytanın bize uyguladığı taktiği söylüyor. Bu taktiği uyguladığımızda her şeyin son bulacağına inanıyorum. Lütfen dikkat edelim. Zira sonsuz hayatımızı tetikliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de harama bakma, yani zina yaklaşma ayeti sadece bizim anladığımız zina yaklaşma değil. Göz zinasıyla da yaklaşma manasında da var, manası da var yani burada. Evet, şeytanın bu taktiğini açıklıyoruz. Bediüzzaman Hazretleri sabır noktasında açıklıyor. Ne yapmamız lazım yani? Bakıyorum dayanamıyorum. Kardeşim, şu sabırsızlıkla misalin şöyle bir sersem kumandana benzer ki, düşmanın sağ cenah kuvveti onun sağındaki kuvvetine iltihak etmiş ve ona taze bir kuvvet olduğu halde o tutar mühim bir kuvvetini sağ cenaha gönderir. Yani düşman saldırıyor ve bakıyor ki sağ cenahtan bir kuvvet geliyor, gelir gibi oluyor. O anda kumandan böyle yapıyor. Diyor ki ben bütün kuvvetimin önemli adamlarını sağa vereyim. Hepsini sağa gönderiyor. Bakın daha bitmedi, devam ediyor. O tutar mühim bir kuvvetini sağ cenaha gönderir. Merkezi zayıflaştırır. Hem sol cenahta düşmanın askeri yok iken ve daha gelmeden büyük bir kuvvet gönderir. Ateş et emrini verir. Sağa gönderdi, biraz gördü. Solda daha düşman gelmemiş. Sol tarafa da asker gönderiyor ve ateş et emrini verir. Merkezi bütün bütün kuvvetten düşürür. Düşman işi anlar, merkeze hücum eder, tarumar eder. Merkez zayıflıyor. Düşman anlıyor ve merkezden saldırıyor ve yeniliyor kardeşim. İşte şimdi abi bununla harama bakmama noktasında ne alakası var diyebilirsin. Çok önemli alakası var ve tam manasıyla alakası var kardeşim. Şimdi şöyle farz ediyorum. Bakıyorum, diyelim ki baktım haram var karşımda. Baktığım noktada haram yok, yanlış anlama. <laughs> Bakıyorum haram var. Baktığım zaman şeytan sana içten şunu söylüyor. Sen bu zamana kadar harama bakmadın.
Bakmadın bakmadın artık dayanamıyorsun. E artık bak ve şöyle devam ediyor. Ve önünde seneler var. Bu kadar sene hala harama bakmayacaksın diyor. Ve o andaki senin harama bakmama, bir kıza veya bir erkeğe bakmama noktasındaki tüm sabrını yere çekiyor kardeşim. Taktiği anladık değil mi? Yani sabrını geçmişe ve geleceğe dağıtıyor. O andaki sabretmek noktasındaki tüm sabrını çekiyor. Halbuki ne yapmamız lazım? Geçmiş, evet zaten dayanmışız. Bize kuvvet vermesi lazım. Evet ben bu zamana kadar harama bakmadım. Bir daha bakmayacağım dedim. Geçmişteki sabrı gene anlık kuvvete verdim. Ve gelecek daha gelmemiş. Onu hiç takmamak lazım. Yani ne olacak ne edecek diye. Sabrı oraya da dağıtmadık. Ne yaptım? Geçmişe ve geleceğe sabrımı dağıtmadım. Sabır kuvvetim dayandı kardeşim. Ama şu noktada evet sabır kuvveti çok önemli, bu taktik çok önemli ama bu taktiği besleyen bir neden var. Ne bu? Diyelim ki ben bir teknik direktörüm. Futbolcuya taktikler veriyorum. Ben istediğim kadar en müthiş taktikleri versem de o futbolcuda kondisyon yoksa, teknik yoksa istediğim kadar teknik vereyim, benim istediğim gibi oynayamayacaktır. Diyelim ki örneğin veya dört tekerlek var, araba var, ondan sonra arabanın direksiyonu var. İstediğin kadar arabayı çok iyi kullanmayı öğren. O arabanın motoru yoksa o arabayı kullanamayacaksın. İşte kardeşim bu taktiği de besleyen iman. İmana kadar. İşte kardeşim bu taktiği de besleyen imandır. Yani istediğim kadar teknik direktör olayım, o futbolcuda kondisyon yoksa işe yaramaz. İstediğim kadar iyi araba süren olayım, o arabanın motoru iyi değilse o motor, o araba gitmez. İşte bizim de kondisyonu ve motorumuz Allah'a olan imanımız. Ne kadar tanıyoruz, telefonumuz, arabamız, işimiz tanıdığımız kadar Allah'ı tanırsak evet bu taktik işe yarayacaktır kardeşim. Yoksa taktik olur, devam eder. İkinci gün ee, aldanır gidersin. Son olarak dostum şöyle demek istiyorum sana. Dikkat et. Gözün kayarsa kalbin, kalbin kayarsa ayağın kayar. Allah'a emanet ol. Bu arada unutmadan kardeşim şunu biliyorum ki, biliyorum annen baban yanındayken harama bakmıyor ve kanalı değiştiriyorsun. Yoksa annenin babanın seni gördüğü kadar Allah'ın seni an ve an gördüğünü tam manasıyla hissetmiyor musun? Sakın bakarken ölme. Görüşürüz.